Merhaba sevgili gençler. Köklü sayılar ikinci kısmıyla beraberiz. İkinci kısımda demiştik köklü sayılarda işlemleri göreceğiz. Bol bol örnek yapacağız burada. Birinci bölümde köklü sayıların özelliklerini göstermiştik ve özellikleri çok fazla kullanamamıştık. Çünkü köklü sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemleri bilmediğimiz için birinci bölümde kullanamamıştık. Sadece bilgi olarak vermiştik. Burada ise o özellikleri bol bol kullanacağız. Bakın toplama işleminde kökün kuvveti ve içi aynı ise terimler toplanır veya çıkarılır. Yani önündeki katsayılar işlem yapılıyor. Önündekiler, bakın bunlar aynı ise eğer A, B, C gibi bu katsayılarla işlem yapıyoruz. Bunlarla ilgili örnekler yapalım. Evet, birinci örneğimiz, bakın burada aynı değil. Aynı olmadığı zaman birinci bölümde biz biliyorduk. Artık bakın şunun 9 çarpı 3 olduğunu, 27'nin 9'un dışarıya 3 diye çıktığını ve 3'ün içeride kaldığını biliyoruz. Bakın yine 12'nin 4 çarpı 3 olduğunu, 4'ün dışarıya 2 olarak çıkabildiğini ve içeride 3'ün kaldığını biliyoruz. Bir de eksi kök 3 var. Bakın şimdi artık biliyoruz ki kök 3'ler aynı olduğu için önündeki katsayılarla burada ne var? 6 var. Şöyle yazalım, 6 artı bunun katsayısı 2 ve bunun görünmese bile burada katsayısı nedir? 1'dir ve kök 3 olduğunu görebiliyoruz artık. Burada ne yapar? 8, burası 7 kök 3 olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, 3 kök 8, 2 kök 2 gibi bir ifade var. Öncelikle şu parantezi bir açalım. 3 kök 8 artı 2 kök 2 eksi kök 8. Yani şu eksiyi dağıtıyorum içeriye. Eksi ile artının çarpımından da eksi kök 2 olur. Bunu bir düzenleyelim. 3 kök 8'den kök 8 çıkarsa 2 kök 8 kalır. 2 kök 2'den kök 2 çıkarsa sadece ne kalır? Kök 2 kalır. Artık ben biliyorum da 8'in 4 çarpı 2 olduğunu ve 4'ün dışarıya 2 diye çıktığını, buraya 2 diye çıkarsa 2 kere 2'den ne olur? 4 kök 2 olur burası. Artı kök 2. Artık bakın biliyoruz bunun katsayısı 4, bunun katsayısı 1'dir. Yani topluyoruz 4 tane kök 2, 1 tane kök 2 daha. 5 tane kök 2 olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet. AB tam sayıymış. 2 kök 72 eksi 3 kök 108 artı 3 kök 50 artı kök 75 ifadesi var. Burada ne yapabiliriz? Kök 72'nin ben biliyorum ki 36 çarpı 2 olduğunu biliyoruz. Şöyle yapalım. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 2 çarpı 6'dan dolayı da önünde 12 olur.
12 kök 2 olur burası. 108'in biliyoruz 36 çarpı 3'tür. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 3 çarpı 6'dan dolayı burası ne olur? 18 olur. İçeride ne kaldı? 3 kaldı. Kök 3 oldu. 50'nin 25 çarpı 2 olduğunu biliyoruz. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 3 kere 5 15 olur. Artı var. 15. İçeride ise kök 2 kaldı. 75'in de 25 çarpı 3 olduğunu biliyoruz. 25 dışarıya 5 diye çıkar. İçeride 3 kalır. Yani burası da ne olur? 5 kök 3 olur. Karşı taraf neymiş? A kök 2 artı B kök 3'müş. Şimdi bu tarafı bir düzenleyelim. Ne olur? Bakın 12 kök 2 var. 15 kök 2 var. Bunlar ikisi de artı olduğu için 27 kök 2 olur. Eksi 18 kök 3 var. Artı 5 kök 3 var. Bu da ne yapar? Eksi 13 kök 3 yapar. Katsayılarla işlem yapıyoruz. Karşı tarafta ne olur? A kök 2 artı B kök 3 şeklinde. Bak eşitliği görebiliyoruz. A buradan ne olur? 27 olur. B ise buradan eksi 13 olur. Tabi işaretiyle beraber alıyoruz. Bize A artı B toplamı sorulmuş. A artı B toplamı da ne yapar? 14 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, böyle bir ifade var. A artı B bölü A eksi B toplamı sorulmuş. Yani bölümü sorulmuş. A artı B'yi alırsak, taraf tarafa toplarsak eksi 1'ler birbirini götürür. A artı B ne olur? 2 kök 2 olur. Yani üst kısmı 2 kök 2. Bir de A eksi B, yani şu ifadenin eksili olduğunu düşünün. O zaman da ne olur? Şunlar gider. Yani kök 2 ile eksi kök 2 gider. Eksi 1 ile eksi 1'den dolayı da burası da eksi 2 yapar. Yani ifademiz aslında 2 kök 2 bölü eksi 2 haline döndü. O zaman şunlar sadeleşirse burada bir eksilik var. Cevabımız ne yapar? Eksi kök 2 olur A seçeneğinde. Evet, x artı y'nin karesi artı 13 verilmiş. X artı y'yi bulalım buradan. Toplarsak taraf tarafa bunlar birbirini götürür. 3 3 daha 6 yapar. Aslında şu x artı y 6'ymış. Tabi karesi var içinde. 6'nın karesi 36 artı 13 kök içinde. O da ne yapar? 49 yapar kök içinde. Biz de kök 49'un 7'nin karesi olduğunu biliyoruz. Cevabımız o zaman ne yapar? 7'dir burada. Evet. Sadece ikinci dereceden var. Üçüncü dereceden de olabilir. Biz biliyoruz artık 128'in. Bakın şöyle bir yapalım.
Ne yapalım burada? 64 çarpı 2'dir. Bunu yazalım. 64, bakın 4'ün kübü olduğu için dışarıya 4 diye çıkar. İçeride ise 2 kalır 3. dereceden. 16 biliyoruz 8 çarpı 2'dir. 8 dışarıya 2'nin kübü olduğu için 2 diye çıkar. 2 kök 2 kalır içeride 3. dereceden. Bir de eksi kök 2 var 3. dereceden. Katsayılarla işlem yapıyorduk. 4 artı 2 6. Burada görünmese bile 1 var. 6'dan 1 çıkarsa 5 kök 2 3. dereceden olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet. Evet, 121 şeklinde yazabiliriz bunu. 121 şeklinde. Çünkü 1,21 ile biz işlem yapamıyoruz. Bunda ne yapalım o zaman? 121 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Ondalık sayılardan bunu görmüştük zaten. Evet, bunu da 144 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. İki tane virgül olduğu için. Bu ifadeyi de 169 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Ve buradan ne yapabiliriz? 121 bölü 100 aslında nedir? 11 bölü 10'un karesidir. Dışarıya 11 bölü 10 diye çıkabilir. 11 bölü 10. Eksi. Bu ifade 12 bölü 10'un karesidir. 12 bölü 10 diye çıkar. Ve bu ifade de 13 bölü 10'un karesi olduğu için 13 bölü 10 diye çıkar. Paydalar aynıysa o zaman üstlerle işlem yapacağız. Şuradan dolayı tek paydada yazıp 11 eksi 12 artı 13 şeklinde yazarsak, bakın şuradan dolayı 1 geldi. Bir de 12 var. 12 bölü 10'dur. O da 12 bölü 10'da nasıl yazılır? 1,2 şeklinde yazılabilir. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, aynı benzer bir ifade şeklinde yazabiliriz. 25 bölü 100 şeklinde yazabiliriz ifadeyi. Bu ifade zaten virgüllü değil. Doğrudan doğruya o zaman nedir? 11'in karesi olduğu için 11 diye çıkar. Artı bu ifadede 144 bölü 10 diye, yani 100 diye yazılabilir. Şimdi bu ifade nedir? 5 bölü 10 olarak çıkar. Eksi 11 artı bu da 12 bölü 10 şeklinde çıkar. Bunların paydaları eşit. Bakın ne yapılabilir? 17 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Eksi 11 var. Payda eşitlersek 17 eksi 110 bölü 10 diye yazılır. Bu ifadede ne olur? Eksi 93 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Bu da eksi 9,3 şeklinde yazılabilir. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, toplama ve çıkarma kısmı bitti. Çarpma ve bölmeyi de görelim. Kök kuvvetleri eşit olan terimler çarpılabilir veya bölünebilir. Bakın hepsinin kökleri kuvvet olarak aynıysa şu şekilde tek kök içinde yazılabilir. Ya da şu şekilde olduğu gibi bölünebilir de.
Bununla ilgili örneklere başlayalım. Bakın şöyle iki tane ifade var. Kök kuvvetleri ikisinde de aynı olduğu için bu ifadeyi biz tek kök içinde yazabiliriz. Yani 4 eksi kök 7 çarpı 4 artı kök 7 şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi biliyoruz, iki kare farkıydı. Yani birinci bir eksilisi bir artılısı varsa 4'ün karesi eksi kök 7'nin karesi şeklinde yazılabilir. Biz 4'ün karesi 16 yapar. Kök 7'nin karesi de artık bu kökün içeri girebildiğini ya da şu kökle aynı derecedense eğer birbirini yok edebildiğini biliyoruz. Eksi 7 olur. Bu ifadede ne olur? 16 eksi 7 9 yapar. Kök içinde o da ne yapar? 3 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, benzer artık biliyoruz tek kök içinde yazılabileceğini. Biz uzun yazmayacağız. Birincinin karesi 5'in karesi 25 eksi şunun karesi, bakın 2'nin karesi 4. Bir de kök 3'ün karesi var. Kök 3'ün karesi de 3 olur. 3 kere 4 12 yapar. Bu da 25 eksi 12'den dolayı 13 yapar. Kök içinde kök 13 olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, şöyle bir ifade var. Kök 6'yı ben yani kök içinde 2 çarpı 3 şeklinde yazar ve bunu da ayrı ayrı kök 2 çarpı kök 3 eksi kök 2 şeklinde yazsam. İkinci ifadeyi 1 artı kök 3 şeklinde yazsam ne olur? Bakın şurada kök 2'ler ortak olduğu için kök 2 parantezini alırsam burası ne olur? Üst kısım kök 3 eksi 1 olur. Kök 2'leri aldım. Kök 3 kaldı. Buraya alırsam 1 kalır. Çarpı 1 artı kök 3 değil de bunu da kök 3 artı 1 şeklinde yazabilirim. Artık bu ifade bakın 2 kare farkı. Kök 2 aynen dursun. Birincinin karesi kök 3'ün karesi 3 eksi ikincinin karesi 1. Buradan ne olur? Buradan 2 gelir. 2 kök 2 olur cevabımız C seçeneğinde. Evet. Kök 2 eksi kök 5'in karesi artı 2 kök 10 artı 3 verilmiş. O zaman şu ifadenin karesini alalım. Birincinin karesi kök 2'nin karesi 2 eksi ikisinin çarpımının 2 katı, çarpımı tek kök içinde yazılabilir 10 olur. 2 katı 2 kök 10 olur. İkincinin karesi artı kök 5'in karesi 5 yapar. Artı 2 kök 10 artı 3 var. Bakın bunlar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? Bakın buradan 3, 5, bir de 5 burada var. 10 olur cevabımız D seçeneğinde. Evet. Buradan devam edelim.
Beşinci örneğimiz a eşittir kök 2 artı 1'miş. O zaman bunları yapacağız. Bakın a kök 2 artı 1 çarpı a eksi 1 verilmiş. A eksi 1 demek bundan 1 çıkarmak demektir. 1 çıkarırsak eğer bunlar gider. Sadece kök 2 kalır. Yani a eksi 1 sadece kök 2'ymiş. Bir de a eksi 2 demiş. Yani kök 2'den artı 1'den 2 çıkarırsak eğer bu da ne olur? Kök 2 eksi 1 olur. Şu ifade kök 2 eksi 1'miş. A eksi 2. Bakın şu ikisine dikkat ederseniz 2 kare farkıdır. Kök 2 başta bir dursun. 2 kare farkı bir artılı bir eksisi vardı. Birincinin karesi 2, ikincinin karesi yani 1'in karesi 1'dir. Bu ifadenin sonucu zaten 1 yapar. Sonucu etkilemez. Sadece kök 2 olur cevabımız A seçeneğinde. Evet, böyle bir ifademiz var. Eksiliği yok etmemiz lazım. Ben o zaman eksiliği yok etmek için bu ifadeyi aşağıya alırız. 1 bölü 2 çarpı kök 27 bir dursun burada. Burada bakın bu eksiliği yok ettik. Madem ki 1 bölü 2 dediğimiz zaman biz köklü ifade aklımıza gelir. Ne yapıyorduk? Köklü ifadelerde çünkü böyle kesirli üsler oluyordu. İçtekinin üssü bölü dıştaki şeklinde yazılabiliyordu. 3 üzeri 1 bölü 2. Yani 2'yi yazmıyor zaten. 1'i de yazmaya gerek yok. Aslında kök 3'ün açılımı bu. Burada da kök 27 var. Bölüm durumundaysa bakın tek kök içinde yazılabilirdi. 27 bölü 3 şeklinde yazılabilirdi. 3'ler sadeleşir. Burada sadece 9 kalır. Kök 9 olur. Kök 9'un da 3 olduğunu zaten biliyoruz. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, 7. de 108 artı ne verilmiş? 12 verilmiş. Biz buradan 108'in zaten daha önceki örneklerde de karşımıza çıkmıştı. 36 çarpı 3 olduğunu biliyoruz. 6'nın da 36'nın da kök 6 çıktı olarak dışarı çıkacağını biliyoruz. Kök 3 içeride kalacağını biliyoruz. Artı 12'nin de 4 çarpı 3 olduğunu, 4'ünün dışarıya 2 olarak çıktığını, 2 kök 3 olarak kaldığını biliyoruz. 48'in de 16 çarpı 3 olduğunu, 16'nın dışarıya 4 olarak çıktığını ve içeride kök 3 kaldığını biliyoruz. Bakın böyle durumda ne yapıyorduk? Kökler aynıysa önündekilerle işlem yapıyorduk. 6 artı 2 8 yaptı. 8 kök 3 olur burası. Bölü 4 kök 3. Kök 3'ler birbirini götürür. 4'ler sadeleşirse sadece burada ne kalır? 2 kalır. Cevabımız E seçeneğinde. Evet. Şöyle bir işlemimiz. Bakın 4,44. O zaman bu ifadeyi 444 bölü 100 şeklinde yazabiliriz.
Artı bunu da 999 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Bölü kök 111 şeklinde bu ifadeyi de yazabiliriz. Burada ne yapabiliriz? Aslında bakın şurası aslında nedir? Şu içerideki 444 4 çarpı 111'dir. Yani o ifadeyi o zaman biz kök 4 çarpı kök 111 bölü şu ifadeyi artık 100'ün de biz 10 diye dışarı çıkabileceğini görüyoruz. Artı bu ifadenin de aslında 9 çarpı 111 ya da diğer bir yazımı şöyle kök 9 çarpı kök 111 bölü 10 şeklinde yazılabileceğini görebiliriz. Evet. Buradan ne olur? Kök 111 ifadesi şöyle olur. Burada biz aslında şunu biraz aşağıya alsak yazdıklarımızı alamadık. Siz burada göremediğiniz kısmı aslında da ben buraya artık şurada göremediğiniz kısımların açılımını şuraya yaptım zaten. Oradan rahatlıkla görebiliyoruz. Kök 4'ün 2 olduğunu bölü 10 artı 9'un şöyle olduğunu 10, pardon 100 dedik, 100 değil 10. Burada kök 111 olduğunu görebiliyoruz herhalde. Bakın şurası ne oldu? 5 kök 111 bölü 10 şeklinde yazılabildiğini, bunu da bölü ters çevirip kök 111 şeklinde yazılabildiğini görebiliyoruz. Burada ne yapabiliriz? 111'ler birbirini götürür. 5'ler sadece 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2 olur. Cevabımız 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2'nin de biz 0,5 olduğunu rahatlıkla biliyoruz. Yani 5 bölü 10'dan da 0,5 olduğunu zaten görebilirdik. Sadeleştirme yapmayabilirdik şuranın. Buradan da cevabımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, burada bir mola verelim ve daha sonra diğer ikinci kısmın devamı olan videolarla devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.